Değerli futbol severler, şahane bir maçla karşınızdayız. İki takımın nefes kesecek mücadelesi için E A T V'den ayrılmayın. İstanbul'dan herkese merhaba. Bu akşam Rams Park'taki karşılaşmanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Karşınızda konuk takım Gençler Birliği ve
Ben Özkan Öztürk, yanımda değerli yorumcumuz Ertem Şener var.
Galatasaray.
Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri.
Galatasaray Gençler Birliği ile karşılaşıyor.
bir numara Uğurcan Çakır, altı numara Davinson Sanchez, kırk iki numara Abdülkerim, on yedi numara Eren Elmalı, otuz dört numara Lucas Torreira, on numara Leroy Sané, elli üç numara Barış, yirmi numara İlkay Gündoğan ve kırk beş numara Victor
Teşekkürler Özkan. Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam. Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
Bugün sahada gerçekten de çok önemli oyuncular var.
Osimhen.
Fakat performansını büyük bir merakla beklediğimiz isimlerin başında elbette Victor Osimhen geliyor.
Önünde boş alan bulduğu anda hiç tereddüt etmeden patlayıcı hızını konuşturuyor ve ona yetişebilen pek savunma oyuncusu olduğunu hatırlamıyorum. Kendisine yaklaşmak bir dert, geride karşılamak ayrı bir dert diyebiliriz. Rakiplerini zor bir maç bekliyor.
Şimdi Galatasaray'ın ilk on birine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Rams Park Stadyumu'na çok teşekkürler ve iyi seyirler.
Ve maç başladı. İyi seyirler. Ortayı tercih edebilir. Galatasaray köşe vuruşu kazandı. Kale önüne doğru gönderdi. Yakından gelen bu top kaleciyi geçemedi.
Aslında hiç fena bir vuruş değildi ama kaleci son derece dikkatli.
Ceza sahasının içine gönderildi. İlkay Gündoğan bu havadan pasla arkaya sarkabilir. Rakibe müdahalesi başarılı. Şimdi topu saklamak istiyor. Topun kontrolünü rakibe kaptırıyor. Barış Alper Yılmaz hücum bölgesinde bir şeyler üretmeye çalışacak. Ceza sahasında topu kazanmayı başardı. Bu pasın hedefi İlkay Gündoğan. Hücum bölgesinde iyi bir noktada pas arası yaptı. Ve şuta müdahale ediyor. Eren Elmalı. Bu şekilde geride bekleyerek rakibe fırsat tanıyorlar. Şimdi kontratağa çıkma şansı buldular. Ve top ağlarda rakiplerini iyice köşeye sıkıştırmışlardı. Ve sonunda beklenen gol geldi.
Ve şimdi golün tekrarını izliyoruz. Kaleciyi karşısında görünce tüm gücüyle topa vuruyor ve onu çaresiz bırakıyor.
Galatasaray'ın golü
Santra yapılıyor ve skor bir sıfır.
Lucas Torreira.
Topu ceza sahasına doğru götürmek istiyor. Rakibin hücumunu keserek topu kazanmayı başardılar. Torreira, Leroy Sané. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Harika bir müdahale ve top dışarıda. Korner.
Doğru tercih. Şimdi köşe vuruşuna dikkat etmeliler.
Derinlemesine bir köşe vuruşu. Ve bu pozisyondan bir fırsat çıkmadı. Bu top kaleci için tehdit olamıyor. Onyekuru. Ve topu dışarı gönderiyor. Taç.
Abdülkerim Bardakçı. İlkay. Leroy Sané. Bu pasla tehlike yaratabilir. Ve top ağlarda gol! Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor. Sarı Kırmızılılar müthiş bir sevinç yaşıyor.
İşte bakın tekrarında gördüğümüz gibi doğru zamanda, doğru yerde olmanın karşılığını en iyi şekilde alıyor.
Mücadele tekrar başlıyor.
Galatasaray'ın golü on numara Leroy Sané.
Durum iki sıfır. İyi yeri düşündü.
Havadan çok iyi yere gönderdi.
Uygun bir atak şansıydı ama topu kaptırdılar. Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat. İlkay vurursa gol olabilir. Ve farkı üçe çıkaran gol geliyor. Çok formdalar. Duracak gibi değiller.
İşte doğru pozisyon almanın ne kadar önemli olduğunun kanıtı niteliğinde bir gol. Derslik bir gol. Geriye sadece yakın mesafeden kaleye vurmak kalıyor.
Galatasaray'ın golü yirmi numara İlkay Gündoğan.
Santra ile birlikte mücadele devam ediyor. Galatasaray farkı üç yaptı. Onyekuru. Arka direğe ortayı kesti. Topu yeterince uzağa gönderemedi. Onyekuru. Havadan son derece dengeli bir top. Ve atak gelişmeden topu kaybediyorlar. Ve Rams Park'ta maçın ilk yarısı sona eriyor.
Gençler Birliği'nde bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu on bir numara Gökhan.
Hakem düdüğünü çalıyor ve ikinci yarı başlıyor. İlk yarısı deyim yerinde ise tek kale geçen karşılaşmada bakalım değişen bir şey olacak mı?
Giren oyuncu on dokuz numara Barış.
Kaleye vuruyor. Plase şutla golü az farkla kaçırdı. Yandan dışarı gitti. İyi tercihti ama bu kez isabetli olmuyor. Barış Alper Yılmaz. Bu şekilde oynarlarsa rakibin baskı kurması daha da kolaylaşır. Osimhen için etkili bir pas olabilir. Mükemmel bir kurtarış. Kornerden ceza sahasını ortaladı. Kaleci müthiş atladı ve bu topu kurtardı. Topu ceza sahasına doğru gönderdi. İyi bir deneme olsa da isabetli vuramadı. Bence kafa vuruşuyla yanlış bir tercih yaptı. Onyekuru.
Lütfen dikkat. C blok otoparkında engellilere ayrılan bölüme hatalı park edilen mavi renkli aracın çekilmesi gerekmektedir.
Savunmanın arkasına havadan bir pas.
Araç sahibinin en kısa sürede aracını bulunduğu yerden alması önemli rica olunur.
Zamanında davrandı, topu kazandı. Osimhen. Osimhen topla birlikte ilerleme fırsatını değerlendiriyor. Sané bu topu hareketlendi. Topun gitmesine izin vermiyor.
Çok kritik bir müdahaleydi. Bu şutun kaleye gitmesine izin verse belki de topu ağlarında göreceklerdi.
İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi.
Vareşanovic. Topu havalandırdı ve şimdi tehlike olabilir. Savunmada müdahalesi başarılı ve topu rakipten alıyor. Osimhen ceza sahasına doğru ilerliyor. Sane gole çok yakın. Ve top ağlara gitti. Fark tam dörde çıkıyor. Artık çok rahatlar.
Gole bir kez daha bakalım. Çalışılmış bir kontratak izlediğimizi düşünüyorum. Ardından bu topla buluştuğunda kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu ayak içiyle nefis bir vuruş yapıyor. Çok güzel bir gol.
Galatasaray'ın golü on numara Leroy Sané.
Ve şimdi dört sıfır öndeler. Torreira. Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor. Takım arkadaşının önündeki boşluğu düşündü. Ceza sahası içinde soğukkanlı bir müdahale. Osimhen. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Ve topu bir kez daha ağlara göndererek hat-trick yapıyor.
İşte golün tekrarı. Aslında savunmanın ciddi bir baskısı vardı ama o bu baskıyla baş ederek güzel bir vuruş yapmayı başardı.
Galatasaray'ın golü on numara Leroy Sané.
Çok büyük bir üstünlük kurdular ve bu dakikadan sonra sonucun değişmesi pek mümkün görünmüyor. Havadan koşu yolunu düşündü. Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor. Osimhen koşu yoluna doğru gönderdi. Şimdi arkaya sarktı. Ve kaleci bu topun ağlara gitmesini önlüyor.
Takım arkadaşları bile bu golün nasıl kaçtığını anlayamadı.
Topu içeriye doğru kesti. Güzel bir orta denemesi fakat kalecinin müdahalesi mükemmel.
Eren Elmalı. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Top ağlarda gol! Bir gol daha geliyor. Fark tarihi bir noktaya doğru gidiyor.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Gördüğünüz gibi defans oyuncusunun yoğun bir baskısı var. Fakat buna rağmen çok iyi bir vuruş yaparak topu ağlara gönderiyor.
Galatasaray'ın golü numara Diego.
Ve durum altı sıfır oluyor. Ve maç bu düdükte sona eriyor. Kazanan Galatasaray oluyor.
Bugün tüm izleyenlere adeta bir resital sundular. Üst düzey futbol oynadılar ve rakiplerini mağlup ettiler.
Leroy Sané gerçekten çok iyi bir performans ortaya koydu. Bugün muhtemelen sahanın en iyisiydi.
Bugün rakiplerinin gözünün yaşına bakmadı. Harika bir hat-trick yaptı ve takımını galibiyete taşıdı. Tek kelimeyle mükemmeldi.